Merhabalar değerli arkadaşlar. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Askeri sınav kitapları olarak sizleri sınava en iyi şekilde hazırlamak için elimizden gelenleri yaptığımızı ve yapacağımızı bilmenizi isteriz. Bu videomuzda da hem sizlerin sınavlara hazırlık hem de personellerin mevzuat değişikliklerini takip edebilmesi için resmi gazetedeki değişiklikleri sizlerle paylaşacağız. Videolarımızın devamlılığı ve bize destek olabilmek adına videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olarak arkadaşlarınıza önermeyi ve bundan sonraki videolarımıza yol gösterici nitelikte olabilmeleri için de değerli yorumlarınızı yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar bu videomuzda beş Haziran iki bin yirmi tarihinde resmi gazetede yapılan değişiklikler anlatılacaktır. Önemli vurgulamak isterim ki bu slayt anlatımında altı kırmızı çizgilerle belirtilmiş süreler sınavlarda soru sorulma ihtimali yüksek olan kısımlardır. Buralara dikkat etmenizi öneririm. Ek bilgili olarak da bu kanalda Jandarma Genel Komutanlığı, Sahil Güvenlik Komutanlığı, Kara Kuvvetleri Komutanlığı, Hava Kuvvetleri Komutanlığı ve Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'ndaki personeli ilgilendiren bütün mevzuatlar yer alacaktır. beş Haziran iki bin yirmi tarihli ve otuz bir bin yüz kırk altı sayılı resmi gazetede Karayolları Trafik Yönetmeliğinde değişiklik yapıldığı bildirilmiştir. Bu yönetmeliğin seksen sekizinci maddesi şu şekilde değişmiştir arkadaşlar. İlgili kanunlar ile ikili ve çok taraflı anlaşma hükümleri saklı kalmak üzere dış ülkelerden alınan sürücü belgeleriyle ülkemizde araç kullanılmasına ilişkin usul ve esaslar aşağıda belirtilmiştir. Türk vatandaşlarının dış ülkelerden aldıkları sürücü belgeleriyle ülkemizde araç kullanmaları, dış ülkelerden alınan sürücü belgeleriyle ülkemize giriş yapıldığı tarihten itibaren dikkat edin en fazla iki yıl süreyle araç kullanılabilir. altı aydan fazla ülkemizde bulunanların araç kullanırken sürücü belgelerinin dış temsilcilikler veya noter tarafından onaylanmış Türkçe tercümelerini sürücü belgesiyle birlikte yanlarında bulundurmaları zorunludur. iki yılın sonunda ülkemizde araç kullanılabilmesi için dış ülkelerden alınan sürücü belgelerinin ülkemiz sürücü belgesiyle değiştirilmesi zorunludur. Yabancıların dış ülkelerden aldıkları sürücü belgeleriyle ülkemizde araç kullanmaları. Dış ülkelerden alınan sürücü belgeleriyle ülkemize giriş yapıldığı tarihten itibaren dikkat edin en fazla altı ay süreyle araç kullanılabilir. altı ayın sonunda ülkemizde araç kullanılabilmesi için dış ülkelerden alınan sürücü belgelerinin ülkemiz sürücü belgesiyle değiştirilmesi zorunludur. İlgili kanunlar ile ikili ve çok taraflı anlaşma hükümleri saklı kalmak üzere dış ülkelerden alınan sürücü belgelerinin ülkemiz sürücü belgeleriyle, belgeleriyle değiştirilmesine ilişkin usul ve esaslar aşağıda belirtilmiştir. Müracaat herhangi bir nüfus müdürlüğüne yapılabilir. Müracaat sırasında ibraz edilmesi zorunlu olan bilgi ve belgeler Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nce belirlenir.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere beş Haziran iki bin yirmi tarihinde resmi gazetede yapılan değişiklikleri konu aldık. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olarak arkadaşlarınıza önermeyi ve değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı lütfen unutmayın. Ayrıca sosyal medya hesaplarımızdan ve sol altta bulunan sıfır beş yüz otuz dört beş yüz yetmiş otuz üç on iki numaralı hattımızdan kitap alım satım işlemleri ile ilgili veya kitaplarımız ile ilgili aklınızdaki soruları bizlere iletebilir, iletişimde bulunabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.